Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz üzere izleyicilerle birlikte bir milyon elmas ödüllü turnuva yapacağız arkadaşlar. Herkes burada heyecanlı. Toplamda şu an dokuz kişi var. onuncu kişi olarak da ben arkadaşları izleyeceğim. Bakalım bir milyon elması kim kazanacak arkadaşlar. O zaman hemen oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, herkes şu an iddiasını sunmak istiyor. Bir de bir milyon elmasla ne yapacaklarını söyleyecekler. Mikrofonla yapacaktık normalde ama bazılarında sıkıntı olabileceğini düşünüp yani normal sohbetten yapmak istedik. Böyle de ben zaten size açıklayacağım. Aralarından konuşmak isteyen olursa zaten alırız. Tuğrul, o zaman senin e, ne yapmak istiyorsun bir milyonla ve iddianı alalım. Sağ chat sakin bir milyonu alıp gideceğim. Aynen böyle demiş. Okey, sakin chill bir şekilde alacağım demiş. Eren, senin iddian nedir? Ne yapacaksın? Suri bum bum. Abi zaten koşuyor. Helal olsun Suri bum bum. Ben fiziği abi hiç kendime güvenmiyorum. Birinci yere geçsem yatıp kalkıp dua edeceğim. Çatır çatır yiyeceğim bir M'yi. Ondan sonra arkama vereceğim demiş. Sonra diğer bir şey sansürlemiş ama diğer kalan kısmı da benim olacak demiş o zaman. Anladım herhalde. Okey. Sen ne geçebilirsin? O Rojan kral nasılsın?
İyiyim Pulsar, sen nasılsın?
Vallahi ben de iyiyim. Ee, iddian nedir? Ne yapmayı düşünüyorsun bir milyon gemle?
Vallahi şu anda yemek yiyorum. Kazanırsam kolay olacak. Bir milyon elmas beleş.
Oh. O zaman şansına güveniyorsun.
Eğer evet eğer bir milyon elması alırsam da son bölgedeki yüz K'lık geliştirmelerden alacağım. Hala hepsini almadım.
Oo, iyi. O zaman işine yarayacak.
Evet.
Tamamdır, geçebilirsin. İko, selamünaleyküm kral, hoş geldin. Senin iddianı alalım. Şanssızlık işimiz onuncuyum. E, bir M'yi kazanırsam klan atacağım demiş. Kral atmak, klan atmak zorunda değilsin ama senin tercihin, istersen chill yani takılabilirsin. Okey, eyvallah. Crystal Wars, hoş geldin kral. Senin iddian nedir? Hazırız, cesaretliyiz. Güveniyorum kendime, herkesi ezip geçeceğim. Umarım <laughs> yazmış. Sonra da çatır çatır yiyecekmiş bir milyonu. Okey kral. O zaman şimdiden bol şans. Goku. Of, abimizin tipe bak. Uf, çok çok sigma be. Tam bir enayiyim. Yenersem bu bir milyon ile bile kazıklanırım demiş. Öyle deme lan kendine. Belki sen yani kazanırsın bir milyona bir şeyler. O Tuna Paşa. Oğlum kombin müh ha. Şu tipe bak be. Uf. Oğlum şu asilliğe bak. Şu duruşa bak be. Bakalım. Önce ben kazanacağım. Şu şekilde. Selamünaleyküm YouTube. İnşallah şunu çatır çatır yiyeceğim. Bir milyonu, bir milyon çok az. Keşke dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz milyon olsa demiş. Öyle bir sayı olduğundan bile emin değilim ama e, inşallah olur. Ö, ö, o da olur lan, o da olur. Onu da yaparız. Bakalım Bush. O hoş geldin çalam. Uf. Oğlum şu vücuda bak be.
Şuna bak, ben on yılda bunu yapamam. Diğerlerine bol şans dilerim. bir milyonu kazanırsam başarımla kazanırım. Harcayacağım ve klan savaşındaki standı alıyorum. Yatırım yani. O iyi. Okey. Yani herkes şu an bayağı bir iddialı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere toplamda burada dokuz kişi var. Tuğrul, Benfizi, Eren Sadık, Rojan, Iko, Crystal Wars, Goku, Tuna Paşa ve Bush. Arkadaşlar şu an ne düşündüğünüzü yorumlara yazın. Bir de bir like butonuna da basarsanız çok sevinirim. Kim kazanır? Tuğrul mu? Benfizi mi? Sadık mu? Rojan mı? Iko mu? Crystal mı? Goku mu? Tuna mı? Yoksa Bush mu? Hepsini saydım. Bakalım bunların arasından kim kazanacak? Kimse beni seçmeyecek. Aga be, aga be. O zaman beni seçmeyeni yerim. Burada herkes iddialarını söylüyor arkadaşlar. O zaman yorumlara yazın. Şu an a, durdurun videoyu ve yazın. Ondan sonra devam edebilirsiniz. O zaman biz de hemen challenge'ımıza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar herkes bir sıra seçsin. Hadi bakalım. En şanslı olan yerleri seçin. Tamamdır. Ben de şurayı seçiyorum. Tamam mı? Hadi bak Eren aynı yerden gitmeyin. Eren aynı yerden gitmek yok. Eren çekil. Suri bum bum anladık, Suri bum bum da bir yerini seçmen lazım. Hangi Suri bum bum? Beyler ben de şuradan gidiyorum. Herkese bol şans diliyorum. Ve başladı. Hadi herkes bir birinci atsın. Allah! Tuna gitti. Tuna sen orada bekle. Tuna bekle orada. Ah lan, o bu kadar bu kadar şanssız olmaz lan. Ah lan Tuna. Dur herkes beklesin bir. Oğlum ilkten elenmek nasıl bir duygu? Vallahi sorun yok ya. Sen de izle, izle bakalım. Sen benim arkamdan gelsen. Hadi bakalım. Ee, o zaman arkadaşlar bir basamak daha basıyoruz. Bas bir basamak daha. Aha! Oy! Bush! Seni bekliyoruz. Oo tamam, çok iyi. Şu an elenen hiç kimse yok arkadaşlar. Tamamdır. Okey. Ee, o zaman devam. Atla, zıpla. Oy. Oha! Herkes üçte üç şu an. Tabii <laughs> Tuna. <laughs> Ah lan Tuna. Ah lan. O zaman e, tekrardan bas. Oğlum kimse elenmiyor. Bak Bush elenecek gibi. Bush. Goku. Aa, hadi. <laughs> Oğlum elenen yok şu an. Şu an elenen yok arkadaşlar. Çok güzel. Çok iyi. Maşallah nazar değmesin. Oğlum ki kimse elenmiyor mu lan? Tamam hadi tekrardan bas. Aha. Lan. Bush. <laughs> Hayır. Olamaz. Olamaz. Bush. Hayır. Olamaz. Gel kral sen de benim arkama. Herkes elenenler benim arkama sıralansın arkadaşlar. Gel gel. Bush nereye gidiyor adam? <laughs> Ne yapıyorsun oğlum orada? Gel gel, hayır her şey daha bitmedi, sen izleyeceksin. Siz de kontrol edin giden var mı diye. Bakalım. Ya Allah ya Feda biz. <laughs> Arkaya geç sen, arkaya Tuna, Tuna'nın arkasına geç. Tuna'nın arkasındaki blokta dur. Ha öyle, aynen aynen öyle sıralanacağız. Hadi bakalım devam. Haydi bismillah. Aha Tuğrul gitti. Tuğrul da gitti. Herkes yavaş yavaş eleniyor. Tek tek sıralanın hadi. Çünkü ilk elenenleri görürüz. Tuna elendi. Bu şarkama geç. Tuğrul üçüncü elendi. Tamam. Hadi bakalım. Zıpla. Hop. Crystal. Oo, bak çok şanslı. Çok iyi. İddialı. Güzel. Tamam. Hadi bakalım. O zaman bir daha zıpla. Ölen yok. Oğlum İko'da bir şey olmadı. Aa! Adam patates oldu. Yok oldu. Ah lan Beyko. Ulan. Şey de gitti. Kim gitti? Biri daha gitti. Ah lan Fizi. Ulan be. Aga be. Aga be. Şimdi kimler kaldı? Crystal Wars, Rojan, Goku ve Eren kaldı arkadaşlar. O zaman zıplayın. Eren, Crystal, Goku sendeyiz. Hadi Goku ve... O çok iyi. Mükemmel. Elenen yok. Son dört kişi kaldılar arkadaşlar. Herkes benim şu an ilk elenenler buraya geliyor. Ne diyor? Suri Bum Bum Türkiye'nin desteğiyle <laughs> kazanacak. Hadi bakalım. O zaman tekrardan bas. Lan Rojan niye o kadar gittin? Tamam geç oraya bari. Dur orada bekle sen. <laughs> Adamın şansa bak lan. Hadi tekrardan. Hızlı. Hızlı hızlı hızlı. Crystal. Sendeyiz. Bismillah. Hadi hızlı. Hop. Çok iyi. Oo oğlum. Sona kadar giderse tekrardan atlayın. Rojan erken atlama Rojan. Of of. Adamlar elenmiyor. Adam elenmiyor. Bir, bir daha, bir daha. Hop. Hadi Goku sendeyiz. Ama elenmedi. Çok iyi, çok güzel, mükemmel. Oğlum hepiniz bir milyon elmas mı kazanacaksınız? Bu arada iki kişi birden kazanırsa aklımda bir challenge var, onu da yapabiliriz aslında. Hop gel bir daha. <laughs> Aa Crystal, Goku. Oğlum ne yapıyorsunuz lan sen? Tamam, çok iyi. Mükemmel. Adamların şansa bak. Eren bak. Tuğrul'un yerinde, yani Tuğrul'un arkasında gitseydin bu kadar gelemeyecektin he. Şansa bak. O zaman başla hadi bir daha bas. Gel. Oğlum kimse ölmüyor lan. <laughs> Ne oldu? Bir daha bu sefer iki. İkili. Tekrar. Bas. Oha. Oğlum siz sağları niye açıyorsunuz lan? <laughs> Ne yapıyorsunuz oğlum, adamlar zıplıyor. <laughs> Neyse durun, sorun yok, siz devam edin, ben bunları görüyorum zaten. Aa biri daha elendi, dur. Samet elendi.
Ah lan. Ah lan. Crystal Wars elendi be. Oğlum hiç görmedim. Herkes oğlum oynaşmayın lan, gel buraya. Nereye gidiyorsun? <laughs> Adam orada. <laughs> Gel gel. Gel gel buraya. Sıra sıraya dizin. Boz, bozma sırayı, bozma bozma. Gel gel gel. Buş. Buş gel buraya. Gel lan buraya. Ah lan, ah lan. Şu anda arkadaşlar üç kişi yarışıyor. Bakalım kazanan kim olacak? O zaman devam. Eren gitti. Hayır, Suri Bum Bum gitti. Suri Bum Bum gitti arkadaşlar. Ah be. O zaman şu an tek yarışan Rojan'la Goku. Bol şans o zaman. Atlayın. Hop of. Ben de atladım. Tekrar atla atla. Anam ben, <laughs> ben öldüm. Bekleyin. Ben, ben öldüm. Ya da siz, siz buraya geçin. Siz buraya geçin arkadaşlar. Buraya dizilin, buraya dizilin, buraya tek tek dizilin. Gelin arkama. Ölün herkes, oradaki kırmızı plakaya basın herkes. Şimdi arkamda Tuna vardı. Tuna, Bush. Tuna, Bush, Tuğrul, Fizi, yok, e, İko, İko vardı. İko, Fizi, Crystal. İko, Fizi, Crystal. Tamam. Durun siz böyle. Siz böyle durun. Eren yaşıyor mu Eren?
الشعب السوري بالساحات للمجد بيرفع رايات.
Adamlar orada dizildi. He tamam. Tamam, Eren yaşıyor ama birazcık. Ve arkadaşlar şu an Rojan ve Goku bir ve bire kaldı. Bakalım ne düşünüyorlar? Ne düşünüyorsun şu an sen Rojan? İlk Rojan söylesin.
Vallahi çok heyecanlıyım. Yemek yiyerek buraya kadar gelmek onur verici. Yotabist abime, Goril Faruk abime buradan selam olsun.
Adam yemek yiyerek geldi.
Onlar sayesinde doymadan yemek yiyebiliyorum. Bu kadar.
Aleykümselam. O zaman Goku, senin iddiaların nedir? Hemen şöyle yanına geleyim. Zamanım bitiyor şu an. Annem beni dövecek, bir an A F K kalırsam işim çıkmıştır. O zaman hızlıca bitirelim. O zaman hadi. Atla. Hop. Oha! Oğlum sona çok az kaldı. Durun. Tekrardan atla şimdi bir daha.
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Anam! Goku gitti. Aa, git bir daha, ne kadar gidebileceksin? Şu an kazananımız Rojan. Git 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 git. Aa, o <laughs> zaten orada eğleniyormuş. Oğlum çok güzel gittiniz lan. Çok iyi. Mükemmel. Hadi şimdi ilk gidin. Hadi ilk, ilk sona giden kazanır hadi. <laughs> Hadi sona sona ilk kim gidecek? Hadi bakalım kim kazanacak hadi. Bari ödülü kim alacak? Koş koş koş. O, aa, fiziğe gitti. Hadi git ödülü al. Aa, herkes gidiyor. Herkes gidiyor. İko gidecek mi? Başaracak mı? Ve aa, İko da gitti. Oho! Oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Hop. Aa, Tuğrul. <laughs> Tuğrul kazandı. Rojan kardeşim, e, kazandın bir milyon elması, ne düşünüyorsun? Ne yapmayı düşünüyorsun? Yani ne yapacaksın?
Vallahi yemek yiyerek ilk bir milyon elmas kazanan ilk insan olduğumu düşünüyorum. Kolaydı. Bir şey demiyorum. Benden bu kadar.
Okey. Kaybedenler, sizin düşünceniz nedir? Güle güle Suri bum bum yazan var. altıncı sırayı seçtim. altıncı oldum. Helal, o da, o da başarı. Abi hissettim. Aga be. Aga be. Arkadaşlar siz de kazanmak, yani siz de böyle challenge'lara katılmak istiyorsanız açıklamalar kısmından Discord sunucumuza gelebilirsiniz arkadaşlar. Orada olacağı zamanı ve yani ne zaman yapacağımızı ve nasıl yapacağımızı atıyorum arkadaşlar duyurulara. Duyurulardan kontrol edebilirsiniz. Oradan isminizi seçersem katılabilirsiniz arkadaşlar. Valla bugünlük bu kadardı. Hemen Rovjan gel kardeşim. Sana hemen elmasını atalım. Güle güle kullan. Hemen bir milyon elmasını. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler Pulsar.
Rica ederim, rica ederim. Ne demek, ne demek. Evet arkadaşlar, video bitti. Eğer böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Piyu.